Gerçekten saray gibi görünüyor dede.
Öyle. Bu kervansaray Kanuni'nin veziri Rüstem Paşa tarafından 16.
Ha?
yüzyılda yaptırılmış.
Vay! Neredeyse 500 yıllık.
Türkler ticaret yollarını hakimiyet altına almaya başladıkları dönemden itibaren böyle pek çok kervansaray inşa etmişlerdir.
Buraya neden Taşhan denmiş dede?
Bina kesme taşlardan yapılma olduğu için bu isme çok yakışan bir şeyiyle de meşhurdur Erzurum aslında.
Nedir o?
Sen söyleyeceksin.
Kocaman.
Kervansaraylar, yolcuların gece ve gündüz her çeşit ihtiyaçlarının karşılandığı yerdir. Bu kervansarayda da mescit, dinlenme yeri, dükkanlarla deve, eşek, öküz, manda ve atların da konaklayacağı bölümler yapılmıştır.